Buna ne dediler? Abi dediler. Bizde de bir yazan Dante var.
Evet arkadaşlar, bana devamlı sorduğunuz için hangi paralarım var beş yüz euro çek.
İki yazanını bulacağız. Bizdeki daha hatalı.
Ben de büyük hatalı paralarımı burada sizin için ayırdım.
Bizdeki bilmem neli. Şöyleli böyleli.
Alman arkadaşlar Almanca alacak.
Hala gösterecekler.
Für Deutsche Account von die Account fünfhundert Euro sein.
Bak yayına başladım. Kaç tane Dante gösterdim. Hiçbirinde bir yazmıyor kardeşim.
Diese Mission zum Beispiel das ist eine davon drei ist Nummer eins.
Bak sağdan bak, soldan bak, üstten bak.
Evet arkadaşlar, bakın bir yazıyor.
İki yazanını bul. Yok.
Ben yapmadım.
Uydurma kardeşim. Ben yapmamışım diyorum.
Prodüksiyon hatası mı deyin artık nasıl derseniz deyin.
Bana bulacağım dediniz.
Evet arkadaşlar, bana devamlı sorduğunuz için das ist eine davon drei ist Nummer eins.
Dalga geçti millet. Benle dal Hani dalga geçenler gelsin.
Evet arkadaşlar,
Hani bak bakalım bu da aynı Dante. Ben yazarım, ben sağdan yaparım bilmem. Hani yap bakalım al. Al ya. Hadi yap bir, bir bize seninkini görelim. Neresinde yazı, yazıyı bir gösteririm kardeşim. Bak hani burada yazıyor mu bir? Yok. Ya ben bir diyorum. Bir deme fark etmez. Bak burada bir yazı oluşuyor. Bak ben yapmıyorum. Bak parada yazı oluşmuş.
bakın bir yazıyor.
Gördün mü kardeşim?
Ben
Bak şu alnında yazı oluşmuş.
yapmadım.
Efektli bak.
Prodüksiyon hatası mı deyin artık nasıl derseniz deyin.
Görüyor musun? Bak.
Bir yazısı oluşmuş arkadaşlar. Bakın güzelce bir gözüküyor.
Bak şurada bir yazı oluşmuş. Görüyor musun kardeşim?
Yani etkiliyor bu arkadaşlar alıcıları.
Görmüyor abi.
O yüzden değerli.
E bak kardeşim düzgün bak.
Bakın arkadaşlar, bu da kulak.
Al bak burada herkes görüyor.
Evet arkadaşlar, bana devamlı sorduğunuz için hangi paralarım var beş yüz euro çek.
Bak şurada bir şey oluşuyor. Artık işaret de ne dersen de oluşuyor yani.
Ben de büyük hatalı paralarımı burada sizin için ayırdım.
Bunu bak görüyor arkadaşlar.
Alman arkadaşlar Almanca alacak. Für Deutsche
Herkes görüyor. Ben arkadaşlar ben deli miyim yani? Bende bir akıl sorunu mu var yani? Görmüyor musunuz siz bunu?
von die Account
İlhan Bey sen bunu görüyor musun? Oflu sen görüyor musun? Caca sen görüyor musun? E görüyorsun değil mi yani? Görünmeyecek bir şey yok.
fünfhundert Euro sein. Diese Mission zum Beispiel, das ist eine davon drei ist Nummer eins.
Neyi görmüyorsun kardeşim burada? Al kocaman bir gibi bir şey yazıyor.
Evet arkadaşlar, bakın bir yazıyor.
Bir de ne dersen de ben bire benzetiyorum.
Ben yapmadım. Prodüksiyon hatası mı deyin artık nasıl derseniz deyin.
Bak yazıyor diyor arkadaşlar. Sen nasıl göremiyorsun bilmiyorum yani.
Bir yazısı oluşmuş arkadaşlar. Bakın güzelce bir gözüküyor.
E, Sabote al bak İlhan Bey de yazıyor diyor. Oflu da yazıyor diyor.
Yani etkiliyor bu arkadaşlar alıcıları.
Bak burada bir yazı oluşuyor kardeşim.
O yüzden değerli.
Gördük evet değil mi?
Bakın arkadaşlar, bu da kulaklık
Ha, görüyorsun. Al işte. E burada bak kulaklı kartal bak. Kartalda kulak var al. Ben sana bunlar değerli diyorum. Bak kartalında kulaklık var.
Bunu da ben yapmadım. Für Deutsche.
Bak görüyor musun? Kulak var. Bak diline bak. Komik bir dili var. Tamam mı kardeşim? Ben onlara değerli diyorum. Hani bak burada kaç tane baktık. Millet dalga geçiyordu. Abi bizde de bir yazıyor. Abi ben sana iki bir, bulacağım. Üç yazanı bulacağım. Beş yazanı bulacağım. Hani bulun. La bulun. Bir tane bulanınız olmadı. Kaç tane baktık bak ben de bakıyorum burada. Hani al. Niye ayırmıyorum bunları? Niye ayırmıyorum kardeşim? Bak bine satıyorsun ama bilmeyerek satıyorum. Ben ara, bilerek satıyorum. Bak bu bin euro etmez. Bu bin euro etmez. Ha bu edebilir işte. La bunun alıcısını bul eder.
Evet arkadaşlar, bana devamlı sorduğunuz için hangi paralarım var beş yüz euro çek.
Bak alıcı bul bu edebilir kardeşim. Bak bir yazanı yok.
Ben de büyük hatalı paralarımı burada sizin için ayırdım.
Yok kardeşim. Piyasada yok. Bende var.
Alman arkadaşlar Almanca alacak. Für Deutsche Account, ihr fragt mich ständig, welche Mission von die Account fünfhundert Euro sein.
Niye bunu bedavaya vereceğim? Ya bul sen de bul. Bul getir abi ondan sonra konuş.
Diese Mission zum Beispiel, das
Ben satmıyorum kardeşim.